Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle otopark çizerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, özellikle de proje birde daha hiç e, konuyu bilmediğimiz için aslında nasıl proje çizeceğimizi, proje çizerken nelere dikkat edeceğimizi çok fazla bilmediğimiz için en çok hatayı, özellikle otopark konusunda en çok hatayı proje birde yapabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar bugün proje birde nelere dikkat etmeliyiz, işte otopark çizerken nelere dikkat etmeliyiz, onun üzerine konuşalım istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bir e, proje oluşturduğumuzda tabii ki de bir otopark alanı oluşturmak mecburiyetindeyiz. Bu otopark alanını genellikle bu e, ofiste çalışan kişiler için bile geçerli. En sona bırakılıyor. İşte projenin tamamı çiziliyor. Tamamı oluşturulduktan sonra aha otopark da çizmeliydik, otopark olmalıydı gibi bir durum oluyor. O yüzden arkadaşlar otopark konusunda ne kadar çok bilgi sahibi olursak o kadar öndeyiz demektir. Şimdi otoparkta belirli bir yönerge var arkadaşlar. İşte bu yönerge her sene düzenleniyor. Tekrardan değiştirilebiliyor. Bu yönergeye göre yeni bir otopark, yeni bir yönerge oluşturuluyor. İşte nedir? Genişliği altı metre olmalıdır girişin, işte boyu iki buçuk metre olmalıdır gibisinden. Bunun işte iki buçuk, iki yetmiş beş, üç gibi değişebiliyor yönergeye göre. Öncelikle bir otopark çiziyorsanız arkadaşlar konutunuzun, yani işte bir villaysa iki kişilik bir otopark oluştur, iki otoluk bir otopark oluşturabilirsiniz. Ama bir site projesi oluşturuyorsanız o sitede bulunan her daireye bir otopark alanı, yani bir oto alanı oluşturmak zorundasınız. Bu yönergeye göre gerekli. O yüzden arkadaşlar öncelikle hangi konutta, nasıl bir konut oluşturuyoruz? Bu konutta yaşayacak insanların kişi sayısı veya işte daire sayısı kaçtır? Ona göre bir oto alanı oluşturuyoruz. Bu oto alanını isterseniz açık alanda oluşturabiliyorsunuz ama genellikle sitelerde kapalı, daha çok bodrum katında oluşmasını, daha çok bodrum katında oluşturuluyor bu alanlar. Eğer ki villa çiziyorsanız bu villada açık otopark artı kapalı otopark oluşturabilirsiniz. Veya da yalnızca açık otopark oluşturabilirsiniz. İklimine de bağlı olarak değişebiliyor. Şöyle bir durum var. Otoparklarda giriş altı metreden küçük olamaz. Bu yönergede kendisi geçiyor zaten. iki bin yirmi yönergesinde bunlar geçiyor. altı metreden az bir alana sahip olamaz otopark girişleri. İşte giriş kapısı genişliği iki metre yetmiş beş santimden küçük olamaz. İşte nedir? Yüksekliği iki metreden küçük olamaz. Umumi otoparklar doksan derecelik bir manevra alanı oluşturmalı. Aslında otoparklarda yapılan en büyük hata Çünkü ben de bir öğrenciyim ve ben de gördüm. Hocaların en çok eleştirdiği konu aslında bizim manevra alanlarını yanlış çiziyor olmamız veya işte manevra alanlarını göz ardı ediyor olmamız. Manevra alanları otoparkın aslında olmazsa olmazları. Manevra alanlarının doksan derecelik bir manevra alanı oluşturmanız gerekiyor. Yani bayağı dik bir şekilde bir manevra alanı oluşturmanız gerekiyor. Bunu e, kaldırım taşlarıyla ayarlayabiliyorsunuz. Yani yuvarlak bir şekilde kaldırım taşı çizebiliyorsunuz yan tarafına. Bu şekilde manevra alanını biraz yumuşak bir şekilde geçmelerini sağlayabiliyorsunuz. Bunun belli bir derecesi var. Bu derecenin altına inemiyorsunuz. İşte bildiğim kadarıyla normal bir otopark alanında kırk beş dereceden aşağı olamıyordu bu alanlar. İşte doksan, umumi bir otoparkta doksan derecenin altına inemiyorsunuz manevra alanı olarak. Giriş ve çıkışlardaki yol genişliği de önemli arkadaşlar. Bir aracın zaten minimum iki buçuk, iki, aynen iki ya da iki buçuk olması gerekiyor bir oto alanı. Bu iki metreden aşağı inerseniz işte bir doksan, bir seksen, bir yetmiş yaparsanız araçlar birbirine giriyor resmen. İşte belki dikiz aynaları birbirine çarpışabiliyor veya kapıyı açamayabiliyorsunuz yan tarafınızda park eden bir araç bulunduğunda. Zaten otopark çizerken aklınıza ilk başta ben mesela gelsem bu otoparka girsem nasıl problemler yaşarım? Bu problemleri yaşamamak için neler yapmalıyım? Buna biraz kafa yormanız gerekiyor çizimi yapmadan önce. Önemli olan çünkü oradaki onu kullanacak olan kişinin daha iyi bir şekilde kullanabilmesini sağlamak. O yüzden bunlara dikkat ederek aslında çizimlerimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Mesela giriş ve çıkış yolları. Giriş ve çıkış yolları aynı e, tarafta olamaz tabii ki de. İşte bir giriş bu tarafta olsun, çıkış bu tarafta olsun gibi. Bunların da arkadaşlar altı buçuk metreden az olmaması gerekiyormuş. İşte bu nedendir mesela aynı anda iki tane aracın girebilmesini sağlamak veya aynı anda iki tane aracın çıkabilmesini sağlamak amacıyla oluşturulmuş alanlar. Zaten bunları çoğunlukla A V M'lerde denk gelebiliyoruz otopark giriş ve çıkışlarına. Mesela Antalya'da nereyi size örnek verebilirim? Erasta'yı verebilirim. Erasta'nın otopark giriş ve çıkışları çok net bir şekilde çizilmiş. Çok net bir şekilde görünüyor zaten. Otoparklar genellikle A V M'lerde dışarıda oluyor. Dış alanda otoparklar oluşturuluyor. O otoparkları da örnek alabilirsiniz çizimlerinizde kullanmak için. İşte mesela bir otoparka gidip o otoparkın size göre eksik yönleri hangileridir? Bunları öğrenip bunları not alıp bunları yapmayarak güzel bir proje ortaya çıkarabilirsiniz otopark alanında. Bunun haricinde önemli olan bir husus da engelli otoparklarının oluşturulması. Her, e, sanırım her otopark için genel, e, halka açık otoparklar için konuşuyorum. O otoparklarda yirmi araçlık bir engelli otoparkı oluşturmanız gerekiyor. Engelli otoparklarını oluştururken üç buçuk metrelik bir genişlik olması gerekiyor. Yine beş metrelik bir uzunluk olması gerekiyor.
Ve e, çoğunlukla engelli otoparklarının çıkışa daha yakın veya işte girişe daha yakın olmaları gerekiyor. Bunun sebebi onların aslında bizden daha öncelikli bir şekilde olmaları gerektiği için. Başka asansöre yakın olmalı veya işte asansörle bir giriş çıkış sağlanıyorsa, bodrum katındaysa otopark, asansöre daha yakın olan alanlara engelli otoparkları yerleştirilebiliyor. Genellikle böyle işte yirmili bir araç oto çizimi varsa o oto çiziminin ortasına yerleştirmeyin zaten engelli otoparkını. Daha ziyade böyle kenarda, köşede, belki toplu halde bir kenarda olabilir. Girişe yakın olmak kaydıyla. Öyle bir alan toplu bir şekilde engelli, e, engelli alanı oluşturabilirsiniz. Yani bir engelsiz otopark oluşturabilmeniz açısından lütfen engellileri de es geçmeyelim. Onları, onları da düşünerek oluşturalım bu otoparklarımızı. Başka otoparkla ilgili size söyleyebileceğim ne var? Sanırım bu kadar da anlatacaklarım. Yani otopark hakkında aslında konuşmamız gereken çok fazla şey var. Ama onları böyle işte yönerge anlatır gibi anlatmak istemiyorum size. Sadece bence dikkat etmelisiniz diye düşündüğüm şeyleri sizinle paylaşmak istedim. Sizin de fikirleriniz varsa işte otoparkta Sema, Sema abla işte bence böyle olsa daha iyi olabilir mi? Veya işte engelli otoparkları için farklı bir şey düşünebilirsiniz. Bunları da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sonuçta hepimiz birer e, engelli adayıyız aslında. O yüzden onları da göz ardı etmeden oluşturmalıyız. Oluşturacağımız tüm alanları. Öyle anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım fayda, umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.